Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Bucak Cumhuriyet Halk Partisi'ne yeni katılan yol arkadaşlarımıza izin verirseniz söz vermek istiyorum. yirmi iki yaşında ilk kez oy kullanacak genç ama işçi bir arkadaşımız Gizem Ergin'i buraya davet etmek istiyorum. Sevgili Gizem.
Tamam. Sayın Genel Başkanım, e, Cumhuriyet Halk Partili ailemin değerli üyeleri, herkese merhabalar. Ben bu ülkede nüfusun fazla olmasıyla övünenlerin bir o kadar da gençliği hiçe sayarak politika yaptıklarını düşünüyorum. Ee, özgürce konuşabilecek miyim, fırsat eşitliğine dayalı bir gelecek kurabilecek miyim kaygısı taşımam da e, bu fikrimi maalesef güçlendiriyor. <coughs> E, Bizi isyan ettirecek kadar zorlayan bu düzende elbet bir umuda ihtiyacımız vardı. Ee, Sayın Genel Başkanım, gençlerin demokrat amcası olarak e, bize bırakacağınız mirasın kutsallığını bilerek size inanıyor ve güveniyorum. Bu yüzden Cumhuriyet Halk Partisi'ne üye oldum. Ee, güzel günler e, bizimle olsun. E, bu aileye katıldığım için e, çok gururluyum. E, bize yardım ve katkılarından dolayı Beşiktaş Belediye Meclis üyemiz e, <coughs> Devrim Alparslan'a teşekkürlerimi sunuyorum. Herkese teşekkürler, hoş geldiniz.
Sevgili Gizem'e çok çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki ilk seçimde ülkemizin kaderini değiştirecek Z kuşağı diye adlandırdığımız yine genç bir arkadaşımız var. Sevgili Burak Pekşen'i konuşmasını yapmak üzere buraya davet etmek istiyorum. Burak'cığım gel.
İlk olarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partide yer almaktan dolayı gurur duyuyor ve tüm halkımızı selamlıyorum. Milletin sesine kulak veren, yediden yetmiş yediye herkesin dertini dert edinen ve özellikle biz gençlerin her zaman yanında olduğunu belirten Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na Bucak'ımıza geldiği için teşekkür ediyoruz. Başkanımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.
Ben bir genç olarak genç nesile değer veren, kıymet gösteren ve gençlerin de sesinin olduğunu her zaman dile getiren C H P'ye ve gençlerin demokrat amcası Sayın Başkanımıza inanarak C H P'nin bir neferi olmaya gönül verdim. Üniversite okumanın bile fayda etmediği ülkemizde biz gençlerin gelecek kaygısına son vereceğini düşündüğüm Genel Başkanımızın her zaman yanında olacağımıza, aynı yolu yürüyeceğimize ve buradaki tüm C H P üyeleriyle birlikte ülkemiz için son nefesimize kadar çalışacağımıza söz verdim. Biz gençler olarak istiyoruz ki ülkemizde torpil düzeni son bulsun. İstiyoruz ki yeni nesile kulak verilsin. Yeni nesile fırsat veren, yol gösteren büyüklerimiz olsun. İstiyoruz ki geleceğimizi şekillendirmek için düzgün bir eğitim sistemi olsun. İstiyoruz ki diplomalı işsizler ordusu her geçen gün artmasın. İstiyoruz ki mezun olduktan sonra hayata bir sıfır yenik başlamayalım. İstiyoruz ki çiftçilik bile yapmak istersek önümüz açılsın. Sürekli üretelim, üretim için engeller konmasın. İstiyoruz ki gençler gençliğini özgürce yaşasın. Belki gençlik olarak bizler Türkiye'nin geleceğiyiz ama bu geleceğe sahip çıkmak da büyüklerimizin elinde. Ve ben inanıyorum ki bize, yani gençlere sahip çıkacak tek kişi varsa o da gençlerin demokrat amcası, Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Bizi bir arada tutan, hiçbir zaman emeğini esirgemeyen abimiz İstanbul Beşiktaş Belediye Meclis Üyesi Devrim Alparslan abimize teşekkür ediyorum. Yaşasın gençlik, yaşasın Cumhuriyet Halk Partisi.
Sevgili Burak'a da çok çok teşekkür ediyoruz. Efendim son olarak şimdi konuşmasını yapmak üzere Bucak Sanayisi'nde kaynak işçisi olan bir arkadaşımız Ercan Akkoyun'u buraya çağırmak istiyorum. Ercan, senin biraz gelişin hızlı olursa sevinirim. Üçüncü sıradasın. Ercan'a bir müsaade edin lütfen. Gel Ercan. Kürsü senin.
Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar.
Ben sanayide kaynakçıyım. Kendi halime iyi kötü bir iş yerim var. Bir kaynak yaparken eski iyi kötü bir tel tüp alıyorduk. Şimdi onu da alamaz olduk başkanım. İyi kötü ayağımıza bir ayakkabı alıyorduk, alamaz olduk. Neden? Sırf bu AK Parti'nin yüzünden. Ha. Garibanın çayına şekerine en sonunda çay şeker içiyorduk, o da lükse kaçtı, onu da içemiyoruz. Ha. Bir motor vardı, ona da benzin alamıyoruz. sekiz liraydı, yirmi üç lira oldu. Ha. Bizi kurtarsan sen kurtaracaksın başkanım. Kemal Baba. Ha. Ben senin için buradayım Kemal Baba.
Kaynak emekçisi Ercan arkadaşımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çok saygıdeğer idare amiri, değerli milletvekilleri, sayın belediye başkanlarım, bugün Cumhuriyet Halk Partisi'ne katılan çok saygıdeğer yol arkadaşlarımız, yazılı, görsel ve internet medyasının çok değerli temsilcileri, saygıdeğer konuklar. Efendim, izin verirseniz konuşmalarını yapmak üzere şimdi Türkiye'nin tam vakti. Gün doğuyor, umut yeşeriyor. Aydınlık gelecek, dürüst siyaset, onurlu bir Türkiye için. Barış için, sevgi için, umut için, özgürlük için, gençlerimiz için dostlarıyla yola çıkan hak, hukuk ve adalet mücadelesinin lideri Cumhuriyet Halk Partisi'nin saygıdeğer Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim gençler. Teşekkür ederim. Efendim Bucak'a defalarca geldim.
Vatandaşla sohbet ettim. Kamyon şoförleriyle sohbet ettim. Parti otobüsüyle geldim, otobüsün üstünden Bucaklı kardeşlerime selam verdim, saygılarımı sundum. Ama ilk kez bu kadar heyecanlı, bu kadar güzel bir toplulukla karşı karşıyayım. Dolayısıyla burada olmaktan onur duyuyorum, şeref duyuyorum. Sizleri yürekten kucaklıyorum. Gençler heyecanlı biliyorum. Onların heyecanını bir dava uğruna büyütmemiz gerekiyor. O dava hepimizin davasıdır. O dava alın terine değer verme davasıdır. O dava beraber yaşayalım, birlikte yaşayalım, kucaklaşalım davasıdır. O dava sen ben ayrımı yapmama davasıdır. O dava ister doğuda, ister batıda, güneyde, kuzeyde yaşayalım, beraber yaşayalım davasıdır. O dava ayrışma değil, kucaklaşma davasıdır. O dava birbirimize farklı gözlerle bakmak değil, helalleşmek, bir araya gelmek, oturmak, konuşmak, sohbet etmek davasıdır. O dava hiçbir evde, hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği bir davadır. O dava herkesin işinin, aşının olduğu bir davadır. Bu dava dolayısıyla buradayım. Gençler katılıyor. Emeğiyle geçinmeye çalışanlar partiye katılıyor. Dolayısıyla bu davanın da bir neferi olarak ben karşınızdayım. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim. Şimdi bakın, Bucak'tan arzu ettiğimiz oyu alamadık bugüne kadar. Ben biliyorum zaten. Ama bunun sorumlusu Bucaklı kardeşlerim değil. Sorumlusu biziz. Eğer bir yerde hata varsa hata Bucak'ta değil, hata bizde. Biz gelmedik. Sofranıza oturmadık. Çayınızı kahvenizi içmedik. Derdinizi dinlemedik. Ankara'da oturduk. Güzel laflar ettik. Niye bize oy vermiyorsunuz diye gezdik, oturduk, bir de kızdık. Ben böyle bir insan değilim. Sizler gibi yetişen bir insanım. Yedi kardeşiz. Üniversiteyi bitiren sadece benim. Devlette önemli görevlerde bulundum. Her aşamada, her yerde onurumla gezdim. Siyasete girdiğim gün mal varlığımı internet siteme koydum. Benim mal varlığım budur dedim.
Rüşvet yiyenlerin, ezenlerin her zaman karşısında oldum ve onlarla mücadele ettim. Benim yirmi yedi buçuk yıllık bürokratik hayatımı sorguladılar. Acaba bir şey bulabilir miyiz diye. Boğazından aşağı haram lokma inmiyorsa bir kişinin veremeyeceği hesabı yoktur. Boğazından aşağı haram lokma inmeyecek. Her birimizin tek tek sorduğumuz zaman dünya kadar derdi vardır, sorunu vardır. Son konuşan kardeşim, kaynakçı kardeşim, ayakkabı alamaz noktaya geldik diyor. Çay içmek, şeker atmak bile lüks hale geldi diyorsa oturup hepimizin konuşması lazım. Bunu kim düzeltecek? Siyaset kurumu düzeltecek. O zaman halktan yana olan, emekten yana olan, alın terinden yana olan, torpili değil de hak edene hakkını teslim eden bir siyasi anlayışa ihtiyacımız var. Eğer biz bunu yapabilirsek memleketimizi kurtaracağız. Bataktan kurtaracağız. iki bin iki yüz liradan buğday alıp dışarıdaki buğdayı altı bin dört yüz liradan alıyorsanız bir sorunumuz var demektir. Eğer süt üreticisi geçinemiyorsa, eğer bakkal geçinemiyorsa, eğer sanayici önünü göremiyorsa, eğer kamyon şoförü, otobüs şoförü yükselen mazot fiyatlarından ya ne yapacağız, ne olacak, ya insanlar artık otobüse bine, binemez noktaya geldi diyorsa hepimizin oturup düşünmesi lazım. Ve biz bu sorunu çözmek için buradayız. Bu sorunu Allah'ın izniyle ve sizlerin desteğiyle çözeceğiz. Bundan bütün arkadaşlarımın emin olmasını isterim. Bir şey daha isterim. Her evde huzurun olmasını isterim. Her evde bereketin olmasını isterim. Kadınların daha güçlü olmasını isterim. Kadınlar çalışıyorlar, emek harcıyorlar. En çok çalışan kadınlar, en çok mağdur edilenler de kadınlar. O nedenle Allah'ın izniyle aile destekleri sigortasını getireceğiz. Aile destekleri sigortasını. Kadınlar ne kadar güçlü olursa toplum o kadar güçlü olur aslında. Sevgiyi anneden öğreniyoruz. Dilimizi anneden öğreniyoruz. Şarkıları, türküleri anneden öğreniyoruz. O zaman kadının güçlü olması lazım. Kadın güçlü olduğu zaman Türkiye güçlü olur. Bunun da farkındayım. O nedenle meclise bir kanun teklifi sundum. Dedim ki parlamentonun yarısı erkek olsun, yarısı kadın olsun. Ya arkadaş, kadın erkek eşitliği diyorsak en azından kadınların meclise daha güçlü olarak temsil edilmesi lazım. Reddettiler. Allah nasip eder, iktidar olduğumuzda bu kanunu da getireceğiz meclise. Kadınların daha güçlü bir şekilde parlamentoda Türkiye'yi temsil etmelerinin önünü açacağız. Erkekler kızar mı bilmiyorum.
Gençler, gençlerin derdi var biliyorum. Sevgili gençler, hiç meraklanmayın. Hiç ama meraklanmayın. Bu ülkenin bugünü de sizsiniz, geçmişi de sizdiniz, geleceği de siz olacaksınız. Türkiye'nin geçmişinde büyük mücadeleler verdiniz, geleceğinde de büyük mücadeleler vereceksiniz. Bu ülkeyi büyütecek olan sizin azminiz, sizin kararlılığınız. Ben de bu azmin ve kararlılığın yanında olacağım. Önünüzdeki bütün engelleri kaldırmak benim boynumun borcu olacaktır. Partimize yeni, sağ olun, sağ olun. Yeni katılan arkadaşlarımız var partiye. Gelin partiye, katılın partiye. Güç verin partiye. Beraber olmak zorundayız, birlikte olmak zorundayız. Hedefimiz bu memlekette sorunları çözmek. Hedefimiz bu memlekette beraber kardeşçe yaşamak. Hedefimiz alın terine değer vermek. Hedefimiz bu ülkede yoksulluğu tamamen bitirmek ve yolsuzluğu da bitirmek. Her kaynağı yerli yerinde kullanmak. Gençler torpilden söz ettiler. Göreceksiniz, torpili tamamen kaldıracağım. Göreceksiniz. Sevgili gençler, göreceksiniz. Kimin ne hakkı varsa hakkını teslim edeceğim. Eğer ben hakkı teslim etmezsem, adaletten yana olmazsam, adaleti savunmazsam niye siyaset yapıyorum? Siyaset yapmanın temel hedefi hakkı, hukuku ve adaleti sağlamaktır. Kesinlikle bunu yerine getireceğim. Efendim tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz. Sizlerle beraber olmaktan son derece mutluyum. Bucaklı kardeşlerimi yürekten kucaklıyorum, yürekten kucaklıyorum. Bizim ailemiz güzel bir ailedir. Sevgi dolu bir ailedir. Bu aileye katıldınız. Hepinize yürekten teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyorum.